MUĞLASPOR'UN 3 puanı lobiye mi kurban gitti? Beykoz İshaklıspor resmi sayfasından paylaşım yaptı. Bütün kararalar Beykoz lehine döndü. Türkiye Futbol Federasyonu'nun aldığı ani bir kararla Elazığspor-Vanspor maçın başında yer alan hakem Mehmet Terece yerine Bursa Bölgesi hakemi Süleyman Soyutürk atandı. Ancak bu değişiklik maça damgasını vurdu. Soyutürk, karşılaşmanın ilk dakikalarından itibaren Vansporlu futbolculara sert uyarılarda bulundu ve peş peşe sarı kartlar gösterdi. İlk yarıda 4 Vanspor oyuncusuna sarı kart çıkarılması seyirciler ve teknik heyet tarafından tepkiyle karşılandı. Bu maçtan sonra 1,5 ay ceza aldığı iddia edilen Bursa Bölgesi hakemi Süleyman Soyutürk'ün İstanbul'da Beykoz Muğlaspor karşılaşmasına atanmasına büyük tepki gösteren Beykoz İshaklıspor daha sonra bu paylaşımı kaldırdı. Paylaşımı kaldırmasının ardından maçın gözlemcisinin ve temsilcisinin İstanbul'dan olması Muğlaspor'a gönül verenleri isyan ettirdi. Ligin bitimine çok az bir süre kala 6 puan gibi önemli bir farkla lider bulunan Yeşil Beyazlıların 2-0 galip oldukları maçta ikinci yarı 3 golle 3 puandan edilmesi ve puan farkının 5'e düşmesi Muğlaspor'un lobisinin olamaması sahipsiz bırakılması olarak yorumlandı. Öte yandan karşılaşmada hakem Süleyman Soyutürk'ün maç boyunca kart sınırındaki oyuncuları tehdit ettiği ve maçın son bölümünde futbolcu Mehmet Eksik'e kırmızı kart gösterip küfür ettiği, maç sonunda takım masörüne imalı sözler söylediği de iddialar arasında. Yeşil Beyaz'a gönül veren taraftarlar ise şampiyonluk yolunda milletvekillerimizin ve Muğla'nın ileri gelenlerinin Muğlaspor'un yalnız olmadığını göstermeleri, bu olaya tepki vermeleri, en azından bundan sonra Muğlaspor'un hakkının korunması gerekir dediler.